İllüzyonlar Tiyatrosu güç piramidine Machiavelli ve Dante'nin merceğinden bir iniş. Dünyamızın büyük komedyasında, illüzyonla örtülmüş bir sahnede, lider kılığında yalancıların ve bilge ilan edilmiş ahmakların cirit attığı bir gösteride, derine inen gerçekleri dile getirmeye cesaret eden pek az kişi vardır. Anthony Scaramucci, zeki ve düzgün konuşan biri olarak rolünü başarıyla oynuyor. Kamuoyuna içeriden gelen ufak bilgiler sunuyor, kendinden emin konuşuyor. Ama o da, güç sahnesinde ayağı olan pek çok kişi gibi, sınırdan öteye geçemiyor. Neden? Çünkü söylenmeyen her kelimenin arkasında bir gölge, o gölgede ise yok edilme tehdidi vardır. Etkili erkekleri yöneten şey vicdan değil, korkudur. Bu çarpık oyunu anlayabilmek için demokrasinin, adaletin veya şeffaflığın rahatlatıcı efsanelerini terk etmeliyiz. Onun yerine Machiavelli'nin merceğinden bakmalıyız. Güç, hakikatle değil, algıyla, faydayla ve denetimle ilgilidir. Ve Dante'nin rehberi virgil eşliğinde cehennemin halkaları gibi dizilmiş aldatmaca katmanlarında derinlere inmeli, uygarlık kılığına bürünmüş devasa bir piramidin içine girmeliyiz. Bu piramidin en alt katmanında halk yer alır, oyalanmış, uyuşturulmuş, dijital olarak sedatize edilmiş. Hayatları ünlü dedikoduları, yapay krizler ve ekranların hipnotik parıltısı etrafında döner. Oy kullanmalarına, protesto etmelerine, hatta rüya görmelerine izin verilir ama sadece gardiyanlarının çizdiği sınırlar içinde. Ekmek ve sirk dönemi artık sosyal medya akışları ve Netflix abonelikleriyle devam etmektedir. Onların hemen üstünde takım elbiseli kuklalar, politikacılar. Bunlar lider değil, sahneye çıkmış oyunculardır, bilgelikleriyle değil, itaate uygunluklarıyla seçilmişlerdir. Senaryoları başkaları yazar, alkışları organize edilir. Joe Biden, Emmanuel Macron, Recep Tayyip Erdoğan, Ursula von der Leyen, Benjamin Netanyahu, Justin Trudeau, Boris Johnson, Keir Starmer, isimleri coğrafyaya göre değişir ama rolleri aynıdır, kendi halklarına özel olarak hazırlanmış yalanları anlatan anlatıcılardır. Seçim illüzyonu korunur, fakat sonuç her zaman aynıdır. Yukarıya çıktıkça modern kapitalizmin başrahiplerini görürüz, seçilmiş milyarderler. Elon Musk, Jeff Bezos, Bill Gates, ikonlaştırılmış, tapılan, titizlikle parlatılmış figürler. Yenilikçi ve vizyoner olarak sunulurlar ama aslında imparatorluğun yüceltilmiş kahyalarından başka bir şey değildirler. Musk Mars'a ulaşmak isteyebilir ama hala dünyaya, sözleşmelerle, sübvansiyonlarla ve güç mimarlarının çıkarlarına hizmet eden ittifaklarla bağlıdır. Peki kimdir bu mimarlar? Finansın karanlık odalarında yaşarlar.
BlackRock, Vanguard, State Street, Goldman Sachs, kamuoyunun çoğu bu isimleri bile tanımaz ama bu kurumlar politikacıları finanse eder, düşünce kuruluşlarını fonlar ve gerçekliğin şartlarını belirler. Bu yapılar tarafsız değildir, kadim hanedanların kullandığı kontrol mekanizmalarıdır. Rothschildler, Rockefellerler. Merkez bankaların, hatta Amerika Birleşik Devletleri Merkez Bankası'nın, Fed sahibi olan görünmeyen elitler. Bu aileler ulusları yönetmez, dünyayı yönetirler. Savaşları ideoloji için değil, para için çıkarırlar. Pandemileri, krizleri, teknolojik devrimleri satranç tahtasında piyonlar gibi yer değiştirirler. Yasaların üzerinde yer alırlar çünkü yasaları onlar yazar. Yargıdan muaftırlar çünkü yargıçları onlar atar. Trump genellikle bir isyancı zannedilir ama o da istisna değildir. Obama, Clinton, Biden veya Lagarde gibi o da bir araçtır. Aynı efendiye hizmet eder, aynı dili konuşur, aynı sirkte rol alır. Her biri sistemin taktığı maskelerdir, sadece izleyici sıkıldığında değiştirilir. Bu yüzden, Scaramucci gibi bir figür konuştuğunda, piramitteki yerini anlamak gerekir. O bir komplocu değil, bilgi sahibi bir saray mensubudur. Yorumları yüzeydeki örtüleri yırtabilir ama iç tapınağa ulaşamaz. Onunla yapacağınız sohbet, ne kadar ilgi çekici olursa olsun, sadece yüzeydedir, ima ettikleri açısından değerlidir ama sustukları çok daha tehlikelidir. Bu yapının tamamını anlayabilmek için hiyerarşinin zirvesindeki avcılar gibi düşünmek gerekir. Siyaseti değil, gücü incelemelisiniz. Konuşmaları değil, yapıları. Seçimleri değil, imparatorlukları. Modern tarihte sadece bir adam zirveye yeterince yaklaşarak bu sistemin mantığını fısıldayabildi, merhum Henry Kissinger. O sadece etkili bir adam değildi, aynı zamanda erişim sahibiydi. Ahlakın zayıflar için bir para birimi, aldatmacanın ise güçlüler için bir erdem olduğunu biliyordu. Katmanlar arasında bir yılan gibi süzülür, bütünü asla göstermez ama oyunun yönünü hep belirlerdi. Diğerleri mi? Onlar sadece tahmin yürütür. Sisleri zirve sanar, körelmiş gözlerle analizler yazarlar. Trajedi şudur, insanlık bu kabal tarafından yönetiliyor diye değil, çoğu insan bununla yüzleşmek bile istemiyor. Dante'nin lanetli ruhları gibi, zincirlerini inkar ediyorlar, illüzyonlara sarılıyorlar, etraflarında alevler yükselirken bile. Bu dünya yasalarla yönetilmiyor. Güç tarafından yönetiliyor. Ve güç, Machiavelli'nin uyardığı gibi, haklı olanların değil, başkalarının yapmaya cesaret edemeyeceğini yapmaya hazır olanların elindedir. Lanetlilerin komedyasına hoş geldiniz.